Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar Zoo Airdrop'unda madencilik sona erdi. Bildiğiniz üzere arkadaşlar daha öncesinde zoo airdrop uygulamasında sizlere dediğim gibi katıldığımızı söylemiştik. Fakat arkadaşlar adil bir airdrop olacağını herkes söylüyordu. Bu airdrop arkadaşlar pişmanlığın en üst seviyesi oldu. Çünkü arkadaşlar hiçbir şey kazandırmadı desek yeridir. Çünkü bu uygulamada arkadaşlar token listelendi. Verdiği coin'i arkadaşlar Türk lirası dolar cinsine çeviriyoruz ve hiçbir şekilde arkadaşlar değerinin olmadığını görebiliyoruz. Arkadaşlar o kadar minimalize insanlara airdrop dağıtılmış ki TL cinsinden en ufak bir değeri bile yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Zoo Airdrop'u kanalda çok fazla kez paylaştım. Çok fazla kez insanlara duyurmaya çalıştım. Çünkü arkadaşlar ücretsiz şekilde kullanabiliyordunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 0.1 tonluk bakiyeyi bile biz burada kurtarmamış olacağız. Çünkü yaklaşık olarak arkadaşlar 4600 bana Zoo vermiş. Bunun da değeri arkadaşlar 0.04 cent ediyor. O kadar ki arkadaşlar Zoo Airdrop'un fiyatı düşük çıktı. Şu anda arkadaşlar Zoo Airdrop'unun dediğim gibi claimleri açıldığını, token resmen sona erdi. Hızlı ve inanılmaz bir yolculuktu diyor arkadaşlar. Fakat dediğim gibi bana kalırsa zoo airdrop uygulaması vasat çıktı. İnsanlar arkadaşlar pek kazanç sağlatmadı. Dediğim gibi arkadaşlar ilerleyen günlerde ne olur bilinmez. Fakat gördüğünüz gibi listelemeler Bitget, KuCoin, Gate.io ve MEXC borsasında gerçekleşti. CoinMarketCap'ten arkadaşlar Zoo'nun değerine bakacak olursak gördüğünüz gibi arkadaşlar bir Zoo 0.05 sente tekabül ediyor. Yani bizim şu anda kastığımız Zoo'ların arkadaşlar belli başlı değeri neredeyse çok az. Çünkü gördüğünüz gibi yaklaşık olarak 4.655 bir Zoo airdrop'undan hak kazandık. Fakat arkadaşlar bana kalırsa çok az bir miktar. Zoo airdrop'u ilerleyen günlerde ne olur bilinmez. Fakat arkadaşlar ücretsiz şekilde ben buraya yaklaşık olarak 100-120 adet referans topladım ve arkadaşlar neredeyse hiçbir şey kazandırmadı diyebilirim. Sizlere arkadaşlar profilimde kullandığım airdrop uygulamalarını, para kazandıran uygulamaları paylaşıyorum. Ve arkadaşlar Zoo airdrop'unda yaklaşık olarak 2 ay 3 ay emek gösterdik. 1 TL bile kazandırmadı. 0.1 ton işlem ücreti aldı. Onu bile arkadaşlar baktığımız zaman karşılamıyor. Sizler de arkadaşlar profilimde reklam izleyerek kripto para kazanabileceğiniz gerçek projeler mevcut. Yani para kazandıran uygulamalar ve projeleri kanalda paylaşıyorum arkadaşlar. Zoo airdrop'unda güncel bilgiler, güncel haberler bu şekilde. Fiyatı yükselir mi vesaire diye soracak olursanız dediğim gibi arkadaşlar proje vasat çıktı. İnsanlara verdikleri coin sayısı çok az ve arkadaşlar dediğim gibi güvenilecek airdrop uygulaması neredeyse kalmadı. Dogs'ta arkadaşlar ilk dakikadan giriş yapmıştık, kazançlı çıktık fakat şu anda Zoo airdrop'unda da arkadaşlar hüsran olduğumuzu görebiliyorsunuz. Aktif şekilde profilimi ziyaret ederek kullandığım airdrop ve projeleri sizler de görebilirsiniz. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.